Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda yine Destan'dayız. Sıfırdan Warrior kasma serimizde 16. bölüme geldik. Şimdi Esland'daki chat görevini yapacağım. Esland'daki chat görevini daha doğrusu şöyle, burada 3-4 tane chat görevi vardı. Ben şu an Astetic Veda'dan başlayanı yapacağım. Şu tarafta bir tane vardı. Onu başladığım için onu göstermeyeceğim. Trollerin şu yanındakini. Yani o yarısını geçmiş durumda. Onu daha sonra zaten kanalda onun videosu var ama hani daha sonra belki onu gösteririz. Buradan şu Failed Mission Attack diye başlayan görevi başlatıp bunu yapacağız arkadaşlar. Bu chat görevi yani biraz yine bizi uğraştırabilir. Çünkü bunda kesilecek mob fazla. Bir Falcon'dur, büyük boss, yani boss diyorum pardon, büyük moblar var kesilecek. Onlardan keseceğimiz için hani biraz zamanımızı alabilir. O yüzden bunu 2-3 parça halinde yapıp öyle ilerleyebilirim. Şimdi ilk konuşma için şuradan Uruk'un yanındaki şu Hero Who Lost diyor, bilmem ne diyor, ona gidiyoruz. Buradan chat'i yapacağız. Şimdi materyaller yine isteyecek bu arada birkaç tane ama materyal bunda çok aşırı değil. Bir şuradan Raven'den düşenden istiyordu hemen ilk, hatta bundaydı galiba. Aynen öyle, Relic Hero'dan 5 tane istiyor. Şu Raven'lerden düşüyor bu hemen şuradan veya şurada da var. Ben bunu hostese bir bakayım, olması lazımdı diye hatırlıyorum hosteste. Şuradan bankaya gidelim. 5 tane Relic Hero'yu vereceğiz. 33 tane varmış. İyi stoklamışım bunu. Şimdi bunu verelim hemen. Göreve devam edelim arkadaşlar. Bunu yine oradan vereceğiz. Yoksa siz de şayet isterseniz pazardan alabilirsiniz. İsterseniz yine hemen Raven kesip düşürebilirsiniz. Raven görevi yaparken zaten düşüyor keza yine. The Guest kardeşime de selam olsun yine. Creative Grasshoppers kardeşime selam olsun. Şimdi buradan istediğiniz bir silah alacaksınız. Ben şu an rastgele birini seçeyim, kullanmayacağımız için işimize yaramıyor. Excellent Spirit dediği arkadaşlar, bu şu yukarıda ölü bir adam var. Yerde yatıyor golemlerin içinde. Darkstone'ların oradaydı herhalde. Şimdi şuradan golemlerin içine çıkacağım. Yolu tamamen göstermeyeyim. Yani yol boşu boşuna süreyi uzatmasın. Çünkü daha bunda mob keseceğiz edeceğiz. Bayağı bir uzun sürecek. Gideyim NPC mobun yanına gidelim. NPC'nin ya işte neyse orada devam edelim. Dediğimiz ölü burada arkadaşlar, NPC veya işte mob. Bunu accept dedik. Görevi tamamladık. Şimdi buraya gelmişken bunu tamamlayınca town atmayın arkadaşlar. Şurada bir tane var. Şurada da bir tane barbarian var. Bu iki mobu da kesin. Onların içinden, çünkü bu görevin devamında çıkan materyali isteyecek. Hani bir daha git gel git gel yapmamak adına bunu videonun başında o yüzden söylüyorum. Birisi şuradaki şu Marsil dediğimiz. Şimdi şunu bir keseyim. Bir bu arkadaşlar, bunu keselim. Sonra öbürünü de geçeceğim.
Şimdi onu kestik arkadaşlar. Şu item bahsettiğimiz şu. Bir de şu var. Barbarian Lider. Şimdi bunları niye kesin diyorum. Hani bir daha buraya gelip gidip gelip gidip uğraşmayın diye. İsterseniz üstümde yer tutmasın diyorsanız görevin ilerleyen aşamalarında yine gelebilirsiniz. Ben şimdi bunu da keseceğim. Bundan düşen materyali de alayım. En azından üstümde hazır dursun. Çünkü bunların ikisi de Luferson'da istiyordu yanlış değilsem. İki itemi de. Hani bir daha Eslant'a git, bir daha Lufer'e git durumu olmayacak. Orada en azından hemen halledeceğiz görevi. Bu arada konuşurken de zaten kestik bunu. Ben şunun son kalan canını keseyim. Bunu da kestik. Bundan da şu boru, borazan ne diyorsanız adına. Şimdi bu iki itemi aldık. Görevin şimdi devam etmesi için şu yine aynı NPC'ydi herhalde. Hero aynen. Şundan vereceğiz. Herhalde şimdi kesmeye gönderecek. Mob istemeye başladığımı biraz görev uzuyor arkadaşlar. 30 Falcon, 30 Crimson Wing diyor. İşte 30 Golem diyor. 50 Apos falan. Bu bayağı bir kestiriyor bir şeyler. Şimdi buradan da biz ne alalım? Ben şunu alayım diyeceğim ama bir işe yaramaz ki. Alayım gene de Rogi için. Şimdi tamam dedik. Ne diyoruz? Town atalım bakalım. Şeye gidiyor gene herhalde. Aynen. Şuradan buna da tıklayalım. Şimdi bizi tekrardan Pablo'ya göndermiş. O tarafa gitmeyecekmişiz. Şunu da verdik. Chat dedi. Bu sefer neresi? Astetik Veda'ya. Tekrar Veda'ya git dedi. Burada dönmedi kafasında bakın. Normalde dönmesi gerekiyor ama bazen böyle olabiliyor. Şimdi 50 Apos, 50 Derviş kesiyor arkadaşlar. Bunu keseceğim. Devam edeceğiz. Chat'i yaparken arkadaşlar arada da Flame Apos görevine başladık. Step Brother kardeşime selam olsun buradan. Partiyi kurmuş. İyi denk geldi. Arada hani böyle artık büyük görevleri de parti denk geldikçe yapacağız. Çünkü bunlar tek kesilecek moblar değil. AOC gibi, AOF gibi. Ha, itemli olsanız sıkıntı yok ama itemsiz <laughs> çarlar için bunlar problem. Mage ne yapıyorsun kanka? <laughs> Adam kesiyoruz. Partiyi doldurdu orta yere. Bunu da bitireyim. Arada iki tur bu zaten. 100 milyon eks alacağız. 50 milyon veriyor bir tanesi. İki tur bunu yaptığımız zaman bize bir %10'a yakın level atlattıracak. Bunu da kestikten sonra chatimize devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi Apos'u kestik. Şunu da şöyle teslim ettik. %8-9 eks aldık. Şimdi 50'ye 50 istediklerini kesip chat'e devam edeceğiz. Apos bitti arkadaşlar. Şimdi de Derviş'i bitiriyoruz. Apos'u kis yaparak bitirdik. Buralarda da farmcılar var. Derviş'te de yine önce bir parti istedim, yazdım, almadı. Sonra kise başlayınca Yani bir 5 dakika kadar kutu <laughs> alamayınca ondan sonra partiyi aldı. Teşekkür ettim yine de. Geç de olsa partiyi aldığı için. Neredesin aşkım isimli arkadaşa. Şimdi normal 50'ye 50'yi yapıyoruz. Onun yanı sıra da 40'ar tane Aposto Deru görevi Shell için vardı Lineate'de. Onları da aldım. Aradan onlar da çıksın diye. Yani sonra bir daha gelip 40 Apos 40 Deru kesmek eziyet olur. İki parça Shell için. Ki Shell'lerin de bir özelliği yok zaten. Artı 3 Shell. Onları da aradan çıkarttık. Nitekim son 3 tane Apos, pardon Derviş. Onu da kestik mi? Görevi gidip teslim edeceğiz. Ve sonra bizden yine <laughs> bir şeyler isteyecek. Daha Falconları var, golemi var. Var da var. Evet arkadaşlar, görevimiz bitti. Partiden çıkalım. Gidelim görevi verelim. Astetic Veda'ya görevimizi teslim edelim. Ne diyor? Health bonuslu şeller diyor. Alayım abi, bunları alayım da. Rogien'in üstünde işe yarar yaramaz. Deneriz. Şimdi nereye git dedi bize bu? Yine şuradaki NPC'ye gideceğiz. Hero bilmem ne yazana. Üstümüze bir şey vermiş mi? Shell'den başka yok. Şunlara geldiğimiz zaman <laughs> rahat edeceğiz. Zaten esas eksi de onlardan alacağız. 50 milyon 55 o arada eks veriyor onlar ayrı ayrı. Hani onlar bu görevin esas işe yarayan kısmı. Neresi? Kaptan Fargo. Şimdi herhalde şey olacak arkadaşlar. Şu düşürdüğümüz, aldığımız şunlardan birini isteyecek galiba. Fargo'ya git dedi. Yok, Veda'ya mı gideceğiz önce? Dur. Veda dönüyor. Fargo'ya gidecekmişiz. Önce gideyim Lufer'e. Fargo Reis bizi karşıladı. Bunu teslim ettik ve flüt dediğini istedi şunu. Horn flüt dediği. Üstümüze alma sebebimiz buydu işte arkadaşlar. Şimdi almasaydık bir daha gidecektik, bir daha gelecektik. Yani eziyet olacaktı. Boşu boşuna gidecektik, gelecektik. Videonun başında bunu gösterdim. Golemlerde kestiğimiz boss bu. Boss da değil. Küçük bir mob. Şimdi bunu verdik. Tekrardan gidelim. Eslant'tan devam edelim arkadaşlar. Şu 40'ar taneyi de vereyim ben. Yeniden Eslant'tayız. Şimdi Veda'ya tekrar tıkladık. Görev bitti gibi görünüyor ama bitmiyor arkadaşlar. Ondan bilginiz olsun. Şimdi bizi yeniden Watchman'a git dedi. Watchman da şu tarafta arkadaşlar. Kardeş girmeyeceğim ben partiye. Niye atıyorsun ki? Az önce de attı adam. Görev için kime gelirse yapıştırıyor. <laughs> Yapıştır gelsin. Şununla görüşeceğiz şimdi de. Bu da herhalde Raven'le Falcon isteyecek olan buydu şimdi. 30 Raven veya 30 Crimson muydu önce? Tam hatırlamıyorum. Bakalım şimdi verince. Valley Survivor neyse işte ona tamam dedik. 40 tane Raven dedi. Ha, önce Raven'i keseceğiz. Sonra herhalde 30 Falcon Crimson istiyordu. 40 tane Raven'i keselim, devam edelim arkadaşlar.
Kesmeye <laughs> devam arkadaşlar. Son iki tane Raven Harp'imiz bize iyi pot harcattı. Pislik attığı için sürekli HP MP recovery ile de kessek <laughs> can dolmuyor. Öyle olunca kırmızıyı da biraz şişirttiriyor. Ama çok sıkıntı değil. Partiyle yaparsanız daha hani avantajınız olur. Ama tek yaparsanız da yani az bir pot içerek. Evet, şimdi koş. Koştur koçum, koştur. <laughs> Git gel git gel. Chat görevlerinin en büyük sıkıntısı bu abi. Şuralara bir tane ışınlanmak için bakın ben teklif sunuyorum. Şuraya bir NPC hemen pıt yanına ışınlanalım. Lan niye tekme atıyorsun oğlum? <laughs> NPC'yi seçeceğim diye boşluğa bastım. Tekme atıyoruz ya. Evet, şimdi bunu da teslim ettik. Çok güzel. Çök abi şuraya. Bu benim çöktüğümün resmidir arkadaşlar. Şimdi 30 Crimson Wing, 30 Falcon dedi. Ben bunu şu an kendim Crimson Wing'leri kesebilirim. Hani biraz pot içerek gene belki ama Falcon'ları kesemeyeceğim için burada bırakacağım. Parti bulduğum zaman devam edeceğim chat görevinin kalanına. Yani siz kesintisiz izleyeceksiniz ama şu an için biraz ara vereceğim. Devamında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, uzun bir uğraş sonucunda Crimson Wing ile Falcon'u kestik. Crimson Wing'e parti buldum ama Falcon'a bulamadım. O yüzden Falcon bayağı bir uğraştırdı. Ortalama bir herhalde 200-250 tane kırmızı mana içmişimdir, kırmızı pot. Ama çok sıkıntı değil. Görevi bitirmek adına emin adımlarla ilerliyoruz. Şimdi şunu da confirm dedikten sonra 30 tane Stone Golem kes dedi. Golemlerden devam edeceğiz. Gün patçat kise devam arkadaşlar. Şimdi daha önce de bahsetmiştik. Burada Destan'da gerçekten bütün slotlarda geniyeciler haddinden fazla. Yani her slotta bazen iki tane geniye parti bile olabiliyor. GB yüksek olduğu için. Haliyle öyle olunca mecbur kalıyoruz kis yapmaya. Çünkü girdiğim bütün slotlarda yazıyorum. Açıktan da yazıyorum. PM de atıyorum geneline. Ama hiçbiri dönüş yapmıyor. Çünkü AFK başında değil. Öyle olduğu için de mecburiyetten artık ben de görevimi yapmak zorundayım. <laughs> Yani oyun oynamak için kis atıyoruz. Dolayısıyla bu server'ın adı bana göre Destan değil. <laughs> Kis server. Çünkü Rosetta'dan buraya geldiğimiz için Rosetta'da hani bu kadar kalabalık yoktu. Slotlar böyle hınca hınç dolu değildi. O yüzden çok bir sıkıntı olmuyordu. Yani görevler çok rahat yapılıyordu. Farm keza çok iyiydi. Yalnız bu arada bir mage bir warrior'dan da kutu alıyorum ha. <laughs> Kiss. Artık onlar kiss yapıyor şu an, ben değil. <laughs> Sadece son vuruşu saydırmaya çalışıyoruz biz. Durum öyle olunca yani burada bu tür şeyler çok aşırı var. Gerek günlük görevde olsun, gerek işte böyle ara görevlerde olsun. Yani mecburen gelip slota girip ya slot almaya <laughs> çalışıyorsunuz ya da kiss almaya ya da sayı almaya çalışıyorsunuz. Şimdi kalan 3 taneyi de bir alabilirsek. Oğlum son vuruşu bırak bak. Siz rahatlayacaksınız. Geneliğiniz boşa gidiyor.
Çöp de atmadı lan. Bari bir çöp atsaydı. Repair paramızı kurtarsaydık. Habire bize pot atıyor anasını satayım. Yani pot da iyidir ama. En azından şuraya bir şöyle bir Viper artı 3 falan atsaydı. Çok pot harcadık çünkü Falcon'larda. Şimdi bunu verince buradan nereye gönderecek onu da bilmiyorum. Ne kestirecek veya görevin devamında ne isteyecek. Onu da gidince göreceğiz de. Abi Mage'e yakın kesmeyeceğiz. Mage'e yakın kestik mi Mage son 56 ile büyük ihtimal son vuruşu alıyor. O yüzden biraz geriden almamız lazım ama durduramıyoruz ki. Hemen çekiyor. İyi bari. Son kill. Haydi oğlum. Yapıştır. Evet. Son killimizi de aldık. Kutu geldi mi? Kutuyu da alalım. Şimdi tonumuzu attık arkadaşlar. Şuradan tekrar aynı NPC'ye gidelim. Bugün ne var ne yok hepsini harcadık arkadaşlar. Bakalım bundan sonrası ne verecek. Bu çok bir aman aman eksi vermiyor ama devamı için mecbur yapmamız gerekiyor. %64 olduk. Daha bir tane Draki'ye girmedik. Herhalde birkaç gün içerisinde 78'den 79'a gideriz ki daha astetik veda diyor. Ton atalım. Burada açılacak görevler var. Yüksek görevler. Boro'dur. Troll Berserker gibi öyle görevler var. Ne oldu? Nereye gitti dedi? Fargo. Fargo'ya gidelim. Büyük ihtimal Fargo'da şimdi şunu isteyecek bizden, üstümüzde hazırdı zaten. O videonun girişte göstermiştik buzda kestiğimiz. Fargo'ya gidelim. Bu ne diyecekmiş? Evet arkadaşlar, bu da şu. Secret Mail yok değilmiş ya, pardon. Nereyle konuş dedi? Ha, Advisor Herga'ya git dedi. Hemen o mu dedim. Doğru, şimdi Herga'ya gideceğiz. Herga'dan tekrar buna geleceğiz. Herhalde o zaman açılıyordu. Ondan sonra da görev devamı var mıydı, bitiyor muydu onu da hatırlamıyorum ama. Konuştuk. Tamam dedi. Şimdi tekrar Fargo'dan yine konuşacağız. Ondan sonra şunu isteyecekti. Sanki şöyle çıkartayım şunu şuraya. Ne diyorsun sen şimdi söyle. Secret Mail. Evet, şimdi Secret Mail'i vereceğiz. 50 milyon eksimizi alacağız. Bu yine düşürmüştük. Gelirken de söyledim. Ve bunu da tamamladık. Şimdi tekrar bir gidelim Eslant'tan. Yok pardon, Eslant'tan değil, şuradan. 50 AP 30 Greyoz'u. Burası açılmıyor arkadaşlar normalde. Astetik Veda'yı hani yapmazsanız şurayı göremiyorsunuz. AP ile Greyos keseceğiz. 5 milyon X yine veriyor. 50'ye 30. Ben bunları keseyim, devam edelim.
Şu da sonuncu Grey Uzi'miz. Apelerde de yine parti vardı. Ya apeler hiç boş değil zaten. Parti vardı demeyeyim. Orada da bayağı bir uğraştık. Şimdi şunu devam ettiriyoruz. Ve şimdi de 50 tane baronla 30 tane kardinal kes dedi. Bunlar için de Bello'ya gidiyorum. Hemen şuradan inip sağa döndük mü veya soldan inersek de var. İki taraftan da gidiliyor. Biz şuradan gidelim. Ulan SC'ler de bitiyor. Fakirlik kötü. SC biterken bir insanın içi burkuluyor. <laughs> Şimdi tamamlayalım şunları da devam edelim arkadaşlar. Şimdi baronların da sonuna geldik. Kardinallerin de aslında eskiden olsaydı çok iyi yerdi burası ama o zaman da görevi zor yapardık. Şimdi 5 tane kardinal jewel düşürdük. Bunlar normalde düşürülmeden önce 100k veriyordu. Yani her biri 100k veriyordu. 10 tane düşürseniz 1 M para alıyordunuz. Şimdi tanesi 10k veriyor. Hani öyle olduğu için çok bir aman aman getirisi yok. Yani kesmeye kalksanız, burada farm yapmaya kalksanız değmeyecek bir farm. Ama böyle arada keserken düşüyorsa keyfe keder toplanıp da verilebilecek bir item. Yine ufak tefek çer çöp atıyor. Şimdi baronları tamamladık. Bir 5 tane de kardinali indirelim. Ondan sonra gidelim. Bak bir kutu daha attı orada. Şimdi o kutuda ne var? Merak ettim. Gerçi o bir önceki kutuymuş ya. Yeni atmamış. Sen niye gelmiyorsun oğlum? Kardinal'de sonuncuyu kestik arkadaşlar. Ve şimdi gidelim <laughs> 5 milyon eksi için. Bunları yapma sebebimiz hani 5 milyon 5 milyon çok bir eksi değil baktığınızda ama sonunda vereceği görev için mecburiyetten yapıyoruz. Şimdi de 50 Uruk Blade 30 Uruk Ayı diyor. Bu biraz zorlayacak. Niye diyecek olursanız çünkü burada aynı şekilde orada da farmcılar var slotta. Gideceğim. Kiss yapacağız gerekirse. Gerekirse boş bulursak hızlı keseceğiz. Ne kadar gelmiş? Bakın bir dünya çöp düşmüş ama tutarı 102 bin coin. <laughs> Happy topu. 50 bin coin de şimdi şundan alacağız. 150 bin coin. Bu da repair'e gidecek. Şöyle 25, 20, 45, 50K'ya verdik. Uruk Blade, Uruk Ayı slotuna gideyim. Devam edelim. Uruk Blade'i de şansımıza boş bulduk arkadaşlar. Yatıyordu şurada. Burada farmcılar gene var ama ölmüş. Öyle olunca şansımıza bunu da bitirdik. Uruk Ayı'yı kiss yaptık sadece. Uruk Blade'i seri şekilde hallettik. Şimdi tekrar şuradan veriyoruz görevimizi. Shell diyor. Seçtik onu da. Chat. Kimle konuşacağız lan yine? Veda. Tamam. Eslant'a gidelim. Astetik Veda'yla konuş dedi abi. Git gel git gel beynim yandı arkadaş ya. Şimdi ne isteyecek? Şimdi de herhalde şeye gönderecek yine. Bir köşede trollerin orada şey olması lazımdı sanki.
Pablo'ya git diyor. Arkadaşlar Pablo'ya gitmeden önce ben gideyim. Onu bir keseyim. Şurada dipte şey vardı. İnşallah orada da farmcılar yoktur. Geçen orada da farmcılar vardı. Orada ne yapıyorlarsa. Hemen o slota gideyim şuraya dibe. O boss'unu keselim. İçinden itemini alalım. Astetic Veda'yla öyle görüşelim. Şeyle, pardon, Pablo'yla. Önce itemin olduğu yere slota bir gidelim. Burada da geniyeciler gene full çökmüşler. Olmadı bir server değiştireceğim arkadaşlar. Normalde şurada bir tane boss'u çıkıyor şunların. Onu kesmemiz gerekiyor ama buradan alma şansımız <laughs> imkansız gibi bir şey. Deli gibi. Burada farmdalar gördüğünüz gibi. Şunu keseceğiz işte biz ama bunun kutusunu da bize vermezler büyük ihtimal. Yanlış değilsem buydu. Aynen öyle. Kutu gelmedi. Ben şimdi önce bir gideyim. Konuşalım. Bunu isteyecek büyük ihtimalle. Server değiştir böyle bakalım. Bu arada Pablo ile konuşacakmışız arkadaşlar. Yanlış bakmışız. Pablo ile konuştuk. Ne dedi? Tekrardan mı? Herga ile konuş diyor. Herhalde burası değil. Şurayı bir kontrol edeyim. Aynen. Şimdi gideceğiz Herga'ya. Onunla konuşacağız. Herga'nın yanına emin adımlarla ilerliyoruz. Teklif edeceğiz. Kabul etmezse oyunu bırakacağız arkadaşlar. Şimdi Herga'ya geldik. Ulan Herga hatundu değil mi? <laughs> Yanlış teklif yapmayalım şimdi. Bunu da... Lan bir dakika lan. No mu dedik oğlum? Chat dedi. Tamam şimdi fark öyle. Yanlış tıkladık bir an. Pro Patrick bilmem ne diyor. Oğlum biz oradan başka bir chat görevi mi aldık lan biz? Ne yaptık? Herga chat görevini yapmadım mı lan ben? Yaptım diye hatırlıyorum. Evet şimdi Prof of neyse Betrayal'e gideceğiz. Az önce full'dü orası. Onun için server değiştireceğim. Kesmemiz gerekiyor içinden item için. Şu da bu neymiş ya, biz bunu ne yaptık abi? Ne chat görevi aldık lan buradan? Ünlem işareti de çıktı kafasında. Şuna bir daha bir geleyim bakayım ne diyor. Ne diyor şimdi? Archmage Drake. Diyalog diyor. Oğlum yeni bir chat görevi başlattık lan herhalde <laughs> arada. Ben şimdi server değiştirip önce şuna bir bakayım. Arkadaşlar zor da olsa kestik ama kutuyu da alabilirsek herhalde aldık diye tahmin ediyorum. Aynen öyle. Şimdi gidelim. <laughs> Görevi bir verelim. <laughs> Bitirelim. Bitirebilirsek. Fargo'yla konuşacaktık herhalde. Aynen öyle. Gidelim Fargo'ya teslim edelim. Bu arada az önce aldığım o ayrı görevi başlatmışım herhalde arkadaşlar. Bunu bitireceğim. Onu sonra ayrı bir videoda devam edelim ona. Tekrardan Fargo'ya geldik. Verdik itemleri ve görevi tamamladık arkadaşlar. Kaptan Fargo'da son buluyor bu chat görevi. Astetic Veda'da başlayan. Astetic Veda'da başladık. Sonra geldik şuradan Ton Morodan Merchant Simon karşısı neydi? Melverik miydi? Ondan devam ettik. Kaptan Fargo ile git gel derken bitirdik. NP verdi. Yine shell set aldık HP'li. Rogi için aldım yançara. İDX aldık. Ortalama bir Herhalde 200-250 milyon civarı ek aldık arkadaşlar. NP'de yine bir 500-600 geldi. Şimdi bu videoyu burada bitireceğim. Çünkü bayağı bir uzun olacak bu. Yoksa diğerinde devam edersek. Herga'dan aldığımız şunu ayrıyeten devam edeceğim. Bu bilmiyorum Herga'yı yaptım diye hatırlıyorum ama herhalde yapmamışız demek ki. Buna başlayalım. Bunu da bir sonraki videoda devam ederiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolara bol yorum ve beğeniyi de unutmayalım. Yine bize destek olmak isterseniz katıl butonunu kullanabilir veya açıklamadaki linkleri kullanabilirsiniz. Herkese iyi oyunlar.